Yunus Emre, hayırlı olsun. Yeni sezonda Denizli İdmanyurdu Güreler Spor'a geldi. Neler söylemek istersin? Çalışmalar da devam ediyor. Nasıl geçiyor çalışmalar?
Şu an kamp sürecimiz çok ağır ve güzel geçiyor. İyi çalışıyoruz. Hedeflerimiz doğrultusunda şampiyonluk istiyoruz.
Çalışmalar nasıl geçiyor? Nasıl bir ortam var burada?
Çalışmalar çok ağır, yoğun geçiyor ama güzel geçiyor. Ortamımız da güzel. İnşallah güzel bir hava yakalayıp lige de yansıtmak istiyoruz.
Peki grubu da hangi takımlar olduğunu biliyorsun. Onlarla ilgili söylemek istersin.
Grubumuz bence 3. Ligin en zor grubu. En sert grubu da bizim grup. Bu grupta iyi işler yapabileceğimizi düşünüyorum.